Merhaba arkadaşlar. Bugün on iki Temmuz iki bin yirmi Pazar, saat on beş on dört. Bugün sabah saat on buçuk gibi Yukarı Kavrun Yaylası'ndan sırt çantamı yüklendim. Yavaş yavaş yükselerek yaklaşık üç bin, üç buçuk saatte iki bin sekiz yüz elli metredeki Mezovit ya da Öküz Yatağı, Öküz Çayırı denilen yere geldim. Buraya ilk defa geliyorum. Tek başıma geldim. Az çok rotayı çalışmıştım gelmeden önce internette. Biraz da kendi deneyim ve bilgilerimden ayak izleri, işte patikaları, taş babaları takip ederek geldim. Sabahtan beri yoğun sis var arkadaşlar. Sis bir türlü açmadı. Sis içerisinde geldim. Aşağılarda biraz boğalar var. on beş yirmi tane kadar iri cüsseli boğalar. Arada bir böğürüp duruyorlar böyle. Böyle ayaklarıyla ve boynuzlarıyla hep yerleri, toprakları eşeliyorlar. Evet arkadaşlar, burası iki bin sekiz yüz elli metredeki Mezovit ya da Öküz Çayırı, Öküz Yatağı kamp alanı. Şu anda sis var. Göremiyoruz ama tam karşımda arkadaşlar Kaçkar Dağı var. İlk geldiğimde biraz açtı. Zirveyi gördüm. İşte buzulu gördüm. Sağ tarafta, sol tarafta klasik rota kapıya çıkan yeri gördüm. Karlıydı rota. Geldim arkadaşlar, işte çadırımı kurdum. Biraz dolaştım etrafta, en uygun çadır yerleri neresidir diye. İlerlerdeki yerlere baktım. Her taraf yeşillik, çayır, çimen ama çadır kurmak için zemin çok uygun değil. Düz değil yani, altı çayır çimenin içi hep çukur. En uygun burayı buldum. Çadırımı kurdum. Malzemelerimi yerleştirdim. Az önce de bir su ısıttım ocakta. Bir hazır çorba içtim. İşte çadırın içi arkadaşlar, malzemeler göstereyim. Mat, uyku tulumu, sırt çantası, yiyecekler falan filan. Ah. Benden başka kimse yok arkadaşlar. Eğer şu korona, Covid olayları olmasaydı burada eminim dağcılar, kampçılar falan olurdu. Ben de zaten Mersin'e yola çıkarken, buraya gelmeyi düşünürken bazı insanlar, hani insanlarla karşılaşabileceğimi düşündüm ama kimse yok. Sadece çok aşağıda, yarım saat aşağıda bir çobanla karşılaştım. Bir kayanın tepesine oturmuş sağa solu izliyordu. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen çadırımın on on beş metre yanında böyle bir su akıyor. Bu su içilebilir. İşte yüksek dağlardan eriyen kar ve buz suları kayaların, taşların, toprağın altından süzülerek buralardan böyle aşağıya, aşağıda da başka bir dereyle birleşiyor ve yukarı Kavrun Yaylası'nda büyük bir dere oluşturuyor. Sudan içtim arkadaşlar. Suyun rengi güzel, bulanık değil. Tadı da gayet güzel. İçilebilir. İşte otlar, çimenler gördüğünüz gibi sis. Bugün buradayım arkadaşlar. Yarın da yine buradayım. Yarın bir şey yapmayı düşünmüyorum. Sadece kamp alanında dolaşacağım. Etrafta ufak keşif. Kaçkar'ın klasik zirvesinin rotasını bir inceleyeceğim. Biraz yaklaşacağım. Bakayım çıkmaya elverişli mi? Kazmam var ama kramponum yok.
Eğer sadece kazmayla çıkılabilecek gibi ise bir deneyeceğim diğer gün. Yani bugün pazarsa yarın pazartesi kamptayım. Keşif, gezi falan, dinlenmece. Pazar, salı günü de bir zirveyi deneyebilirim, duruma göre denemeyebilirim de. Yarın belli olacak. Evet arkadaşlar. Bayağı bir çiçek var. İşte Kaçkarlar biliyorsunuz Doğu Karadeniz oldukça yağışlı, sisli bir iklime sahip. Papatyalar gördüğünüz gibi oldukça yüksek boylu. otuz santim kadar boyları var. İşte papatyalar. Mavi çiçekler. Bu mavi çiçeklerden her yerde var arkadaşlar. Ağrı Dağı'nda da var. İşte geldiğim rota arkadaşlar. Öküzler aşağıda. Bu kadar yukarı çıkmamışlar. Bir elli yüz metre kadar aşağıdaki düzlükte yayılıyorlar. Evet, durum böyle arkadaşlar. Kaçkar Dağları iki bin sekiz yüz elli metre. Mezovit kamp alanı, Öküz Yatağı'ndan saygı ve sevgiler.